Ahmet ve Mehmet'in toplam 200 TL paraları vardır. Ahmet 20 TL'yi Mehmet'e verdiğinde paraları eşit oluyor. Buna göre Mehmet'in başlangıçta kaç TL'si vardır? Şimdi bizden istenen Mehmet'in başlangıçtaki parası. O zaman Mehmet'in parasına x diyelim ki denklemi çözdüğümüzde direkt Mehmet'in parasını bulmuş olalım. Mehmet'in parası x olursa Ahmet'in parası 200 eksi x olur. Neden? Çünkü toplam 200 TL paraları vardı. Mehmet'e x dersek Ahmet'in parasını bulmak için toplam paralarından Mehmet'in parasını çıkartıyoruz. Şimdi devam edelim. Ahmet diyor 20 TL'yi Mehmet'e verdiğinde, o zaman 20 TL'yi Mehmet alırsa Mehmet'in parası 20 TL artacak. O zaman Mehmet'in parası x artı 20 TL olmuş olur. Ahmet 20 TL verdiği için de Ahmet'in parası 20 TL eksileceği için de Ahmet'in parasından 20 TL'yi çıkartıyoruz. Bu durumda paraları eşit oluyormuş. O zaman eşittir diyoruz ve denklemi kurmuş oluyoruz. Şimdi burada ne yapacağız? X'leri bir tarafa, sabit terimleri bir tarafa alacağız. Bakın şuradaki x'imizi aynen aşağıya alalım. Eşitliğin sağ tarafında olan eksi 1x var. Onu da sol tarafa aldığımız zaman artı 1x olarak geçer. Başka bilinmeyenimiz yok. Eşittir. 200'ü yazalım. Başka ne var burada? Eksi 20 var. Bir de eşitliğin sol tarafındaki artı 20'yi eksi 20 olarak sağ tarafa alalım. Şimdi 1x 1x daha 2x olur. Eşittir. 200'den 20 çıkarsa 180, 180'den 20 çıkarsa 160 olur. Buradan x'i bulmak için de 160'ı 2'ye bölüyoruz. Ve Mehmet'in parasını bulmuş oluyoruz. Mehmet'in 80 TL parası vardır.